Öğrenci haber bültenimize hoş geldiniz. 6 yıldır sınıfını geçemeyen öğrencinin babası okul müdürünü darp etti. Bu dehşet veren olayın görüntülerini izliyoruz.
Bu okulun müdürü sen misin lan?
Evet benim beyefendi de nasıl konuşuyorsunuz lan falan öyle?
Benim oğlumu niye geçirmiyorsunuz lan?
Aa! Beyefendi ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz? Bakın polis çağırmak zorunda kalacağım.
Çağırırsan çağır lan, polisten mi korkacağım?
Beyefendi şu an suç işliyorsunuz ama ne yapıyorsunuz? Beni darp ediyorsunuz. Aa!
Evet, dayak yiyen okul müdürü yanımızda. Olay nasıl gerçekleşti beyefendi? Anlatabilir misiniz lütfen?
Çocuğu 6 senedir sınıfta kaldığı için öğrenci velisi geldi beni dövdü. Sanki suçlu benim ya, benim oğlum gerizekalı demiyor da bizim köydeki eşeği sınıfa bağlasam 6 senede o bile sınıfı geçerdi. Kardeşim biz demiyoruz ki bilim adamı kadar bilgiye sahip olsun. Zaten adını söyleyebilen öğrenciyi sınıf geçiriyoruz. Hayır babası oğlundan daha gerizekalı. Gelmiş beni dövüyor. Ulan notu ben mi veriyorum? Öğretmen veriyor. Git öğretmeni döv. Öğretmen de haklı kardeşim. Şimdi bu çocuğu geçirse, 2 gün sonra bu çocuk bir işe girse, bu gerizekalı hareketlerine orada da devam edecek. E demeyecekler mi o zaman? Hay ben seni okutan hocanın ta 7 sülalesine. Bu öğretmen her gün küfür yemek zorunda mı? Geçen öğretmen bana demiş ki 6 kere 6 kaç eder? Bilirsen seni geçireceğim. Bu gerizekalı da 39 eder hocam demiş. Öğretmen de demiş ki ne 39 oğlum, 36 eder. Bu gerizekalı öğrenci de hala pişkin pişkin diyormuş ki hocam pazarlık edersek belki bir orta yol bulabiliriz. Şimdi bu öğretmen bu öğrenciyi nasıl geçirsin? Siz söyleyin hadi. Beni dövdükten sonra oğlunu hastaneye götürmüş. Doktor demiş ki oğlunuzda dikkat eksikliği var. Gitmiş doktoru da dövmüş. Sen benim oğluma nasıl dikkat eksikliği var diyebilirsin diye. Hastaneden çıktıktan sonra da gitmiş yeni aldığı evin mühendisini dövmüş. Niye klozetten sıcak su akmıyor? Ben bir tarafımı soğuk suyla yıkamak zorunda mıyım diye. Adam tüm okuyanlara saldırmış. Resmen adam ilim düşmanı. Hayır bu cesareti nereden buluyor bunlar kardeşim anlamıyorum ki. Sabah kahvaltıda yürek yiyip mi çıkıyorlar evden acaba?
Anneciğim merhaba, çok acıktım. Ne yemek yaptın?
Pırasa yemeği yaptım oğlum.
Anne zaten bir gün pırasa, bir gün ıspanak, bir gün bamya, hep bu yemekleri yapıyorsun ya. Bugün dışarıdan yiyebilir miyiz? Dışarıdan söyleyelim yemeği.
Oğlum deli misin sen? Evde yemek varken dışarıdan yemek söylenir mi? Allah Allah, ben yemek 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 yapmışım, sen yemeyeceğim diyorsun.
Anneciğim merhaba, ne yemek yaptın? Çok açım.
Ben oğluma köfte yaptım, pilav yaptım, tavuk yaptım, pirzola yaptım. Ama istemezsen, ben bunları yemem demezsen dışarıdan da yemek söyleyebiliriz oğlum.
Yok yok, yerim anneciğim ben bunları, eline sağlık.
Anne mavi kotum nerede? Nerede çıkarttıysan oradadır evladım. Anneciğim ben bilsem sana neden sorayım? Hadi gel arayalım, belki koyduğun yeri hatırlarsın. Odamı toplamışsın yine. Oğlum Müge Anlı başlayacak, Müge Anlı izleyeceğim. Hiçbir yere gelemem. Git başka bir şey giy. Anne mavi kotum nerede? Mavi kotumu bulamıyorum. Oğlum odanı toplarken bir yere koymuş olabilirim ama ben de hatırlamıyorum. Hadi gel odana gidelim, beraber arayalım. Ben de yatak odasından kitabımı alacaktım. Biraz kitap okuyacağım. Anne dondurma alalım mı? Ben sana evde yaparım dondurma. O zaman cips alalım anne. Ben sana evde cips yaparım oğlum. Ya anne sen evde nasıl cips yapacaksın Allah'ını seversen ya. Anne kasaya geldik ama cips de mi alsaydık keşke? Aa nasıl unuttuk cipsi ya. Hadi al da gel. Yanına bir de kola al. Kolayla çok güzel gidiyor. Dondurma da alalım. Onları yedikten sonra bir de şöyle dondurma ziyafeti çekeriz. Anne çok canım sıkılıyor benim ya. Sıkıcan iyidir oğlum, çıkmaz işte, ne güzel. Anne çok canım sıkılıyor benim ya. Oğlum ben sana para vereyim. Yanına da birkaç tane arkadaş bul. Dışarıya çık gez biraz. Evde canın sıkılmıştır. Kaç gündür evdesin.
Evet arkadaşlar, kitaplarınızın 76. sayfasını açın. Gel. Buyurun müdür bey. Hocam kusura bakmayın, bir duyurum olacaktı, o yüzden dersinizi böldüm. Tabii buyurun müdür bey, ne demek? Arkadaşlar okulumuzun ihtiyaçları için geçen hafta para toplayacağımızı söylemiştik ama hala para getirmeyen arkadaşlar var. O para getirmeyen arkadaşlar bu haftaki sınavlara girmeyecek. Para getirmeyip sınava girmek isteyenler kendi kağıtlarını getirip o şekilde sınava girecekler. Yalnız şöyle bir şey var. Para veren öğrencilerden farklı olarak aynı süre içerisinde hem soruları yazıp hem de cevaplamanız gerekecek. Hasan, anladın mı beni? Sen de getirmemişsin para daha.
Müdür bey anlamadım. Sesiniz çok boğuk geliyor. Hiçbir şey anlamadım. Sadece Hasan dediğinizi anladım.
Neyini anlamadın oğlum? Para getireceksin diyorum. Para para, okulda kağıt yok. Kağıt alacağız.
Yani müdür bey bana kızacaksınız ama gerçekten sesiniz boğuk geliyor. Anlamıyorum. Hiçbir şey anlayamıyorum buradan.
Oğlum sen beni delirtmeye mi çalışıyorsun? Ben seni nasıl anlıyorum? Şurada 2 metre mesafeden nasıl anlayamazsın ya? Para getir diyorum.
Müdür bey vallahi anlaşılmıyor. Sesiniz gelmiyor buraya. Ben geçeyim oraya konuşayım bak. Siz oturun buraya, beni duyabilecek misiniz? Anlayabilecek misiniz bakayım?
Tamam lan, gel buraya konuş bakalım. İnşallah dediğin doğrudur. Yoksa disiplinin yolunu tutarsan.
Müdür bey bize para yok para yok deyip devamlı para topluyorsunuz ama kendinize saray gibi oda yaptırdınız. Bu parayı nereden buldunuz acaba?
Aynen ya Hasan, buradan söylenenler hiç anlaşılmıyor. Burada çok vakit kaybettim. İşlerim var benim, gitmem lazım. Evet Hasan, söyle bakalım. Salih 30 yaşında olduğuna göre ebesinin gözlük numarası kaçtır?
Hasan söyle bakalım 2 artı 2 kaç eder?
Kaç eder, kaç eder? 3 eder hocam.
Hayır evladım 4 eder ama çok yakın bir cevap verdiğin için sana 100 puan veriyorum. Bilal söyle bakalım Güney Yarımküre'de yer alan 20 derecelik izotermin Güney Amerika kıtasının batısında ekvatora doğru uzanmasının sebebi nedir?
Oho hocam, yani bu nasıl soru böyle?
Bilal söyle bakalım Türkiye'nin başkenti neresidir?
Ankara hocam.
Ahmet, bana İngilizce olarak dün sabahtan akşama kadar neler yaptığını anlatabilir misin?
Hocam İngilizce değil, ben bunu Türkçe bile anlatamam size, benim Türkçem bile yetmez buna.
Ahmet, İngilizce olarak benim adım Ahmet dersen sana 100 puan vereceğim.
Hocam bu soru biraz zor olmadı mı ya? Ya nasıl söyleyeceğim? I name is...
I name is değil oğlum. Tamam ben söyleyeyim, tekrarla. My name is Ahmet.
My name is Ahmet.
Aferin, doğru söyledin. Geç otur yerine, 100 puan.
Buse söyle bakalım eşeğin kaç vitesi vardır?
Eşekte vites mi vardır?
Buse söyle bakalım kanatları olan ve uçabilen hayvanlara ne denir?
Kanatları olan ve de uçabilen hayvan denir.
Yok, onun genel bir ismi var ya, hani biz ne diyoruz? Cik cik diye ötüyorlar, ne diyoruz biz onlara?
Kuş mu hocam?
Aynen bildin, süpersin. Oturabilirsin yerine, 100 puan. Cümlenin öğeleri konusunu umarım iyice anlamışsınızdır çocuklar. Muhittin söyle bakalım. Hilmi hediye edilen saati almadı cümlesinde Hilmi nedir? Salaktır hocam. Hediye edilen saati niye almıyor ki?
Yazık kafana.
Hocam Hasan bana çok kötü sözler söyledi.
Hasan nerede Hasan? Hasan gel buraya. Oğlum neden huzursuzluk çıkartıyorsun sınıfta sen?
Hocam o başlattı, şimdi de zeytinyağı gibi üste çıkıyor.
Hocam bana çok kötü kelimeler kullandı. Salak dedi bana.
Ah.
Seni eşek mi tepti, bu tipin ne dedi.
Ah.
Darwin yaşasaymış evrim teorisini kanıtlamak için seni kullanırmış dedi.
Ah.
Seni hamile kadın görse çocuğunu düşürür dedi.
Ah. Hocam yeter, yorulmadınız mı ya? Tokat manyağı yaptınız beni. Yok yok, daha yeni ısındım, vallahi iyi geldi. Başka neler söyledi, devam et.
Uzaylılar görse insanlığa soykırım başlatırlar dedi.
Ah.
Seni inek görse sütten kesilir dedi.
Ah.
Hayvan olsan hayvan sever kalmaz dedi.
Ah.
Tipin aynı erkek gibi, erkeğe benziyorsun dedi.
Ne? Erkek değil miymiş lan bu? Kız mıymış?
Ya siz de mi hocam ya? Öğrencilerin dertlerini dile getirdiğimiz Baba Haber Bülteni'ne hoş geldiniz.
İstanbul'da atarlı bir öğrenci öğretmenine kızıp camdan atladı. Şimdi olayın detaylarını almak için camdan atlayan öğrenciye bağlanıyoruz.
Merhaba, olayın nasıl gerçekleştiğini bize anlatabilir misiniz lütfen?
Merhabalar, benim ismim Hasan. Olay şöyle gerçekleşti. Dersteydik. Her zamanki gibi yine dersle alakamız yoktu. Öyle gırgır şamata arkadaşlarla arkada dersi kaynatıyorduk. Daha sonra hoca dedi ki Hasan dedi niye gülüyorsun dedi. Ben dedim ki hocam arkadaşım gülüyor. Ben de o yüzden gülüyorum dedim. Hoca da dedi ki arkadaşın camdan atlasa dedi sen de mi atlayacaksın dedi. Ben de atlarım hocam ne var ya dedim. Bizde geri vites yok aga. Atara atar gidere gider. Arkadaşı dedim atla lan camdan, arkamdan atlayacağım.
Tabii arkadaşın da atladı, sen de arkasından atladın değil mi?
Yok, arkadaşım atlamak istemedi. Önce onu camdan attım, sonra kendim arkasından atladım.
Peki arkadaşın nerede şu anda, buralarda mı?
Arkadaşım şu anda hastanede.
O hastanelik olacak kadar yaralandıysa sana neden bir şey olmadı peki?
Ben onun arkasından atladığım için onun üstüne düştüm. Yani o sert zemine düştü. Ben onun üzerine düştüğüm için yumuşak zemine düştüm. Bana bir şey olmadı ama ona bayağı bir şey oldu.
Yani ne diyelim, kötü bir durum. Peki ne yapacaksın bundan sonra?
Bundan sonra yapacağım bir tek şey kaldı. Geçen matematik hocasına dedim ki hocam kitabımı evde unutmuşum. Matematik hocası da dedi ki kendini de evde unutsaydın dedi. Bundan sonraki hedefim kendimi evde unutmak. Bu saatten sonra matematik hocası düşünsün.